Son gün, son şansı, son tren, son, son, son.
Sonuna kadar gideceğim.
Mücadeleni görüyoruz.
Hala önünüzde çok güzel tabaklar çıkarabileceğime inanıyorum.
E biz gidiyoruz bugün.
Hala mücadeleye devam, buradayım.
Bugün çıkacağım inşallah.
Odaklandım, heyecanlıyım.
Elimden geleni yapacağım ve tabağımla konuşmak istiyorum bugün.
Hadi koşun! Hadi bravo!
Bugün inşallah yukarı çıkacağım.
Artık MasterChef'in on beş nolu yarışmacısı geliyor.
Hiç yaratıcılık oynamadım ama bugün oynayacağım artık.
Hüsnü nasıl yapıyor? Kafasına sıktı yine ya.
İnşallah başaracağım. Bunun için çabalıyorum.
Varınızı yoğunuzu ortaya koyun.
Pişirsene bu balığı.
Ana kadroya direkt girmek için son şans.
Oo, parmağım kanıyor.
Neler olduğunu farkında mısın burada?
Yukarıdakiler ayrı bir şımarık laf atıp durur. Gelsinler bakalım burada nasıl alıyorum onların paçasını aşağı.
Zordan çıktık.
MasterChef Türkiye'nin on beş nolu yarışmacısı olan yarışmacımız.